Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün arkadaşlar WWE 2K23 kariyere hepiniz hoş geldiniz. Myras The Like Kilide hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kendimi yapmayacağım. Bugün Ömer abiyi yapacağız arkadaşlar. Uzun zamandır düşünüyordum böyle bir hani kimi yapsam diye. 2002K20 yani 2K22'ye kadar hep kendimi yapmıştım. Kariyer olarak. Bu sefer de 2K23'te bir dedik hani ekipten birilerini falan yapalım. Sordum. En çok istenilen Ömer abi çıktı. Yani 3 kişiye sordum. 3 kişi de beni yapma falan dedi. Git onu yap dedi. O yüzden hazır mısınız? The Lock'a girelim. Evet, kilit. Buralar telif gösterir. Buralara geçelim. Geçemiyor muyuz? Tamam. Arkadaşlar uzun zamandır yoktum. 4 ay 5 ay falan oynamadım ben. Bu kariyer olayı. Bir bölüm çekmiştim ana kanalda ama gıcık bir arkadaşımızı yaptığım için o videoyu kaldırdım. The Lock coming to Raw. Kilit. Çok yakında Raw'da. Şimdi evet arkadaşlar, ben Ömer abinin her şeyini ayarlayayım. Tekrar sizinleyim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir 10 dakika falan Ömer abinin fotoğrafına bakarak yüzünü, sakalını, saç şeklini falan hepsini ayarladık. Güzel de bir takım elbise çektik. Tabi şimdi ilk arkadaşlar biz maalesef istediğimiz kıyafetle dövüşemiyoruz. Bunlar daha sonra bize eklenecek kıyafetler.
I am so close to having this title my own.
Şimdi Sami Zayn konuşuyor. Raw'dan başlıyoruz. Bakalım senaryo nasıl ilerleyecek.
The Sami Continental Championship has a nice ring to it, if you ask me.
Ben birazcık hatırlıyorum. Az çok hatırlıyorum. Sami Zayn'le bir kapışma oluyordu, kemer kapışması.
All I have
Keşke NXT'den oynamaya başlayıp buralara kadar gelseydik.
is defend it tonight, and WWE will have no choice but to give in to popular demand and make the change. I have no idea who I'm facing, but it doesn't matter. I am going to beat whoever it is, and you will never, ever see the Intercontinental Championship again.
Ömer abi inşallah utanmazsın şu an <laughs> geleceğin kıyafetle.
Wait a second. Is this finally happening? We've been seeing and hearing about this person for weeks. Could this be the long-awaited debut?
Evet, açılıyor kasa ve içinden kim çıkacak tahmin edin.
Ay, iyi güldüm bu arada ya. <laughs> Ömer abi bu kıyafeti görünce inşallah utanmazsın.
He looks like he fits right in here.
2 bölüm 3 bölüm böyle bu kıyafetle oynayabiliriz.
Debut, the
Sonra yaptığım elbiseye geçer.
deliver in the ring against the veteran competitor in Sami Zayn.
Sami might have the experience edge, but he
Ya ama gerçekten saçma. Neden kendi yaptığım elbiseyle güreş gelmiyorum da oyunun...
to the line.
Ya bu çok saçma. Ben niye kendi seçtiğimi kullanmıyorum?
I don't blame him.
Yalnız bayağı vücutlu yapmışım bu arada. Ben bu kadar vücutlu beklemiyordum <laughs> yapacağımı.
We're about to find out.
Evet, kemer maçı başlıyor. Tabi arkadaşlar oyunun verdiği signature finisher'larla, oyunun verdiği hareketlerle ben ileride değiştiririm Ömer abinin hareketlerini tabii ki de. Şimdilik signature'umuz Big Boot.
Ladies and gentlemen, the long-awaited debut is happening
Uf. Combo atak. Bir tane combo yap diyor. Tamam, en kolay komboyu yapalım.
Night Raw.
And what a way to kick things off as Sami Zayn's challenger for the Intercontinental Championship.
Karşıla. 1, 2,
Been a lot of talk about how The Lock's going to change the game but I believe it when I see it.
bir tane yaptık. Tamam, kalk.
Time to see if he's ready to deliver the goods.
Perform reversal. Reverse'le diyor.
Placed into the corner.
Tamam.
Oh, look at this.
Allah reverse burada yapamadık.
No escape from these punches.
Tamam, yaptık.
Delivers a blow to the gut.
Heavy grip attack diyor. Heavy saldırısı yapalım. CCKK yapalım. 1.
Uh-oh. Headbutt.
Aa, niye olmadı?
See there?
Ha, tutup şey yapmamızı istiyor. Okey, tamam.
These hits.
Şöyle denedik, bakalım sayacak mı? 1, 2, 3. Aa, gene saymadı. Ha. Tamam. Yandaki iplerde yapacakmışız lan. Ben Conor'u görmedim ya. Oğlum Ömer abi bayağı vücutlu yapmışım bu <laughs> arada ben. Tabi hayali bir karakter arkadaşlar. Yani bırakalım da gerçektekine çok benzemesin.
It's been a wild year, but it's Oh, wild doesn't even scratch the surface, Cole, but let's just focus on this match tonight.
Bakalım şimdi sayacak mı? Saydı, tamam. Bir tane taunt yap diyor. Tamam, şöyle bir yere indirelim.
Punch lands. Clothesline.
What impact.
Sami can't find a foothold In this match. Yeah, Lock's proving hard to keep up with. He's certainly lining him up.
İlk yaptığımızı saymadı. O yüzden ikinciyi yapalım dedim.
Momentum Zayn's corner.
Lock Sami down to finisher. Finisher'ını Sami'ye çek.
But Zayn has to push now while the window's open.
Tamam. Niye dışarı gidiyor ki biz?
No.
İçeri gelsene, sana bir comeback yapacağım.
Getting burned.
The decision to take such a risk at this
Ya da hiç riske atmayacağım. Signature basacağım direkt geldiği gibi. Aa, niye signature'ımı yapamadım? Benim signature'ım ne? Ya saçmalık ya. Ben signature'ımı koşarak tekme atma yaptım. Oyunda Domination signature'ım. Bırak beni.
Oh, timely counter by Lock.
Aha.
Uh-oh. On the power of the
Bu. Şöyle bir stunt yapalım ki karşılamasın.
able to give him the slip.
kick to the gut.
Hemen bir finisher yapmaya gidelim.
The champ getting worked over here. At this point, it might be too much for him to recover from, Cole.
Sami Zayn needs to dig deep as he's done so many times in the past.
Kalk ayağa. Allah, yapamadım lan. Bırak beni. Beni bırak. Bırak beni. Beni bırak.
Up into the electric chair.
Oy, güzel powerbomb.
The pin off with a rope break. And now the admittingly divisive Sami Zayn attempting to rally the WWE Universe behind him. I'm not sure if it's really worth the trouble, though, Sami.
Was ready for that.
Şöyle gittim ve spear.
It's already here.
Riding the pair.
Pinle. 1, 2. Attı.
We
O zaman submission'la yeneceğiz seni.
Easy tap.
hold on a second. Could be a matter of time. Submission being locked in.
Yok, çok zor, çok zor. Kafaya submission yapmayacaktık. Gövdeye yapacaktık.
I'm not really sure why he would let him out right there.
He's begging him to get up so he can put him back down.
Dışarı uçmamız var mı? Yok tabii ki. Koşarak hareket yapmamız yok. Bak buraya genç.
From the apron.
Bir finisher'ımız daha da olacak zaten. Bir finisher dolduracağım. Bir de comeback yapmayı deneyeceğim. Ama önce comeback deneyeceğim.
Sami predicted that.
Ya ben oyunda bize verilen ilk hareketlerin
He knew that was coming.
koşarak hiç güzel hareket yapmıyor ya.
Kick to the gut.
Dodge.
Gel buraya. Running bump. Kalk bakayım. Comeback'i deneyeceğim arkadaşlar.
Running back down.
I'ya bastık.
Oh, looking for it.
Bu bir.
Body drop.
K'ye bastık. Tamam, bu da 2. Hep aynı comeback. Ne güzel eskiden güreşçilerin kendi comeback'leri falan vardı çok eskiden.
Yeah, tough night so far.
Gel bakayım buraya. İki tane finisher çekeceğim. Ne olur ne olmaz. Domination. Kalk. Bizim diğer finisher'ımız neydi lan? Supreme Powerbomb. Kalk bakayım. Arkadaşlar birini karşılarsa diye öbürünü de hazırda tutuyorum.
Midsection. Oh, this is so much.
Dönerek güzel bir powerbomb. Şimdi stunt yapacağım karşılama ihtimaline karşı. Tamam. Şimdi ayağa kalk. Kalk canım. Kalk kalk canım. Ya hayır ya. Yapma bunu ya.
Not going to end well.
Kaldır kaldır kaldır. Hızlı hızlı hızlı. Stunt'ı bitti. Stunt'ı bitti. Ama sıkıntı yok, yaptık, say hakem. Kazandık. Kemer artık bizim. Debut yaptık. Ve kemeri kazandık. İlk maçımız, ilk kemer alışımız. Hadi bakalım hikaye ne şekilde ilerleyecek. Sami'ye yardım eden birkaç kişi var diye biliyorum. Şimdi bakalım neler yapacağız.
Future world champion. So far, I have every reason to believe those are true statements. I'm just glad we won't have to see the Sami Continental Championship. Me too, Byron. I think we all owe The Lock a thank you for that.
Bu arada Ö harfi oyunda yoktu arkadaşlar. O yüzden Omar yaptık.
Hold up, Sami Zayn from behind.
Ö, Ömer. Ömer.
Apparently this isn't over.
Ömer işte, anlayın.
The Lock ducks and he nails it. He goes head first into the side of the seat.
Boom. Kafa gitti. Boom boom. Şaka yapan.
I think The Lock's going to lock up
İçine koymuyordu diye biliyorum. Dışarıda hareket yapıyordu diye biliyorum.
into the I never have to see Sami again.
Ha, içine koydu. Kilitledi.
Thank you. Now what? He's going to send Sami.
Hadi. Hadi yaparsın. Ömer abi yaparsın abi.
And the same goes Sami inside.
Uy, öldü. Öldü öldü.
Keeps getting better. Once again, your new
Oğlum Ömer abinin kolları küçücük, vücudu koskocaman.
What a debut.
Debut. Debut ne demek bilmeyenler varsa ilk arkadaşlar. İlk demek oluyor. 5 saat sonra mı? My Rise. My Rise. Kariyer. The Lock. Kilit adam. Hadi bakalım neler neler olacak şimdi görelim bakalım.
Üstünde ceket, altında bir pantolon ve spor ayakkabıyla takım elbiseli bir şekilde devam ediyoruz. Tabi ringe girdiğimiz zaman ceket var üstümüzde ama ringe girdikten sonra, yani maça başlarken ceketi çıkartıyoruz. Hani yırtılmasın sonuçta. O ceket yırtılmasın. Gömlek yırtılır. Yenisi şey var ama ceket yırtılmasın. Evet. Bakalım şimdi neler olacak, ona göre bir bölüm sonu diyebiliriz. Haftada 2 bölüm gelir arkadaşlar. Şimdi 3 tane upgrade point'ımız var. Men's The Lock Gear falan filan. Sami Zayn'i sakatlamışız. Boynundan sakat olmuş.
Wow, look, Sam.
Geçiyorum buraları, geçiyorum. Boşlar çünkü boş.
I actually already... I Sure.
Bak. Geçiyorum, geçiyorum. Hiç şey yapmıyorum. Hemen bir maçlık daha yapacağız galiba. Ondan sonra da biz arkadaşlar bölüm sonu diyelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Maçtayız. Bu maçı da bitirelim ve sonra bölüm sonu diyelim. Şimdi Ridge Holland'la dövüşüyoruz.
Sami Zayn has apparently opted to
Arkadaşlar bir sonraki bölümde karakterin tüm hareketlerini yapmış olurum. Değiştiririm yani. Ömer abiye güzel hareketler falan eklemiş oluruz.
uses the edge of the knee.
Sami Zayn de Ridge Holland'ın yanında, bakalım neler olacak. Basamadık, hızlı yapamadım. Anam kafamız gitti.
And stomping away in the corner.
The Brawling Brutes.
Just how desperate do you have to be?
Sal beni artık be. Sal beni. Oha.
Nothing fancy.
Öldürdü la bizi.
I honestly can't believe we just saw a human being tossed like that.
Yeter artık, çok vurdun bize ha. Bize sen anam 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 anam. Nereye geliyorsun lan? Kaldır lan. Şubi. Kalk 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 kalk. Şunu al, bu tekme 2. Bekle.
Heads outside, but this into the ring.
Nereye gidiyorsun lan sen? Sen nereye gidiyorsun?
Shoulder tackle.
Shoulder tackle'ı ona yaptık.
Got punch.
Allah, bir clothesline yapamadım sana.
With a lariat. And Lock is really putting the pressure on.
Hayır ya.
Sami's defensive instincts.
Tamam, biz signature yaptık mı toparlarız biz bunu da.
Elbow strike.
Ya kalktıktan hemen sonra da sen vururken yakalanmazsın Ömer abi. Ne geldin lan buraya?
So effective.
Ne geldin? Niye geliyorsun? Sebep ne? Bana vurmak ha. Sen bana vurabilecek kadar delikanlı mısın lan? Pinle diyor. Tabi pinlemek için önce
Oh, stomped right to the
bir comeback deneyelim arkadaşlar, tamam mı? Gel bakayım oraya.
The power, the strength, and now just pressing.
Bu.
He's struggling a bit here. Yeah, Cole, but at this point, haven't lost the edge.
Biraz enerjimiz de donsun.
Uh-oh, right to the knockdown.
Şunu bir ye bakayım.
Here we go. Comeback time.
Tutturduk. Güzel.
Begins to quicken.
Bunu da tutturduk. Bu. Say bakalım.
Sami just blindsided with his chain.
Hocam. Şike var.
This was all a setup to weaken the Intercontinental Champion.
Kafamı kullandım diyor. Kafamı kullandım diyor.
Did Sami say something about this?
Uf.
Could be some kind of revenge for what happened with the Lock debut.
Benim kilidimle bana vurmak ha.
With the deranged Sami Zayn calling the shots, nothing is off limits. Whatever the plan is, Sami looks to be maneuvering the Lock toward the stage. And the Lock's helpless after taking that blow from his own chain. And there it is. Ridge brought out the Lock safe.
Hayda.
What the heck is their plan?
Hayır. Uf.
Belly suplex on the unforgiving stage. Now what are they going to do? Is Sami Zayn trying to tip the safe over on top of the Lock? Those things weigh 1,000 pounds.
Hareket bile ettiremiyor.
This is way worse than what the Lock did to Sami. Our Intercontinental Champion is going to be seriously injured. This is bad. Especially with both of them pushing it now.
Hayır lan.
I can watch this.
Hayır. Hayır. Uy, adamım geldi.
Put an end to this. Yeah, Sami and Ridge want no part of him. Oh, no.
Helal lan sana dayı oğlu.
Friends, maybe Slade just didn't want to see someone get squashed. The Lock certainly looks frustrated with himself.
Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Or maybe all of the above. He should just be happy he's walking out of here on his own 2 feet and not getting peeled off the stage.
Adam bize yardım etti bizim yaptığımıza bak. Adam bizi ölümden kurtardı. Çok güçsüzüz lan, 70 ne?
Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzun burada sonuna gelelim. Tabi bu arkadaşla biraz konuşalım.
Hey, you okay?
Thanks bro.
Thanks for the assist, but I'm fine. It might not have looked like it, but I had things under control out there.
Under control.
Really? Look.
Tabii ki de takım olabiliriz oğlum.
Well,
Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenseniz beğenmeyi. Oha, kamera fena dondu. Tamam, düzeldi. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.